Korkak. Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi sen şu aracı bir salamına koyayım. O, abi ne? Abi şu aracı. Abi seni bir sen bir şöyle. <laughs>
Senin ananı sikim.
Abi sorun <laughs> abi sorun yok değil mi abi?
Ya,
Sorun var mı abi? <laughs> Kamusal yaptım bir tane.
Orospu çocuğu ya.
Atla atla. Cengo silahın hazır değil mi?
Hazır hazır.
Bak sen Cengo'sun, ben de Gio'yum. Ben hiç 01 izlemedim ama karakterleri bilmiyorum.
Abi namusuma çok pişmanım.
Yeter uzatma.
Yani kusura bakmıyorsan değil mi? Gidelim abi. Ama bu arada developer arkadaşımız bu sunucuyu fazla geliştirmiş. FPS'in mükemmel yani hani. Amına koy. Amına sikime. FPS pornosu yaşıyorum abi. FPS'in nasıl?
Abi bir tur daha at.
Abi yok yok dur bekle. Bekle. Aha daha demin burada adamlar vardı lan. Ananı sikim nereye gittiler?
Şş, bekle bekle dur.
Ne oldu? Aa bir saniye, ses geliyor, ses geliyor. Şşt, ses geliyor. Alt kasını kullan, alt kasını kullan. Şeyde.
Tamam 400 bin bankanda değil mi? 200 bin bana at. Silah alacağız silah. Aha. Lan depoya koyacağız.
Lan oğlum neredeler?
Abi üstü üstü abi üstü. Abi üstü abi.
Ha, gel, gel.
O salak
Burada burada.
Şşş, ses ol gel. Ha gel gel dinlenelim. Bebeyler.
Buyurun.
Oğlum çıkın lan çıkın.
Şşt, motel odamda ne işiniz var?
Burası da bizim de motel odamız, hadi ne oldu?
Bir şey diyeceğim, burası benim motel odam.
Dayı bizim de motel odamız.
Burası da benim motel odam.
Tamam bırak şu silahı çıkart.
Burası bizim.
Şu silahı ne çıkartıyorsun sen ya? Ha? Ne silahı çıkartıyorsun sen?
Abi gelsene dışarı gel.
Gel gel, duyamıyorum ya zaten. Ne diyorsun, ne uğraşmasından bahsediyorsun?
Dayı işimiz var dayı.
Gel gel atlacıyor ya. Ne ya, gel gel atlacıyor. Şunlar bir gitsin bakalım bir. Takip edelim değil mi?
Aynen abi. Aynen Cengo.
Ah, bu arada birileri daha vardı motelde.
Ya dostum bu uzay ya, bizim bir işimiz var ya. Hadi.
Abi torpido.
Bir saniye, uzamuza derken anlayamıyorum yani. Ne bu?
Uzayacaksın hadi kardeşim.
Ne?
Bilmiyorum kardeşim yani.
Uzayacaksın falan derken?
Var.
Hey hey sakin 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 sakin.
Uzayacaksın falan derken yani ne oluyor, hayırdır?
Hayır hayır.
Kime racon kesiyorsun?
Ben gayim.
Saygı karışmıyorum bak. Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Bu gay mi?
Maskeli. Bir sorun varsa halledelim yani.
Halledelim.
Halledelim.
Bir şey diyeceğim.
Neyse. Gel gel.
Neyse.
Gio gel. Şunlar bir gitsin. Ha. Şşt, sıkıyoruz tamam mı direkt?
Tamam, Cengo.
Direkt sıkacağız. Bekle.
Ben onların arabasını alayım mı Cengo?
Dur dur bekle. Amına koyarım valla.
Polis,
Ha polis mi var? Polis mi var? Polis mi var? Ha tamam boş ver o zaman oğlum, boş ver. Atla atla sen atla. Ha.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Yalnız burası güvenli bölge.
Ne? Ne?
Güvenli bölge.
Güvenli bölge ne ya? Güvenli bölge ne? Ben anlayamadım yani. Güvenli bölge ne bilen var mı? Manyak ya, manyak amına koyayım, güvenli bölge diyor. Dur dur şunlar bir ilerlesin. Bu heriflerin hepsini tarıyoruz tamam mı? Hepsini. Bir anda çek silahını. Acıma.
Sıkıntı ne birader?
Sıkıntı çok büyük.
Tamam gel çözelim.
Gel çözelim.
Oo, benden önce davrandı.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim mi? En büyük sıkıntısı haberin olsun.
Gio benden önce davrandı. Gio öldüm amına koyayım. Bu sunucuya galiba adam alırken raconuna bakıyorlar ilk başta. En çok racon kesen kimse o kazanıyor.
Bence de abi.
Ademinki olayı unutmuyorum. Adamlar bizden önce davrandı ama bundan sonrası böyle olmaz. Atla Cengo atla. Cengo atla hemen. Atla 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 atla. Ha. Memur beyleri bir kamuya göndereyim. Aha şu muydu? Yok. Yok değildi. Aha o memur. Bir saniye, memur geri dönüyor. Memur geri dönüyor. Memur geri dönüyor. Acil sıkmamız lazım. Buyurun memur bey.
Bırakır mısınız aracı?
Ney? Bıraktım, geldi mi orospu çocuğu seni? Amına kodum. Ha anladım. Burada sunucunun FPS'i maşallah var yani. Dur dur dur.
Orospu sen böyle olmayacaksın. Senin ananı sikmek lazım.
Abi baksana FPS'ime, ölüyorum amına koyayım. Aha dur dur dur. Şu bak şu siyahlıydı değil mi bizi sıkan?
Evet.
Öldü.
Aa arkada.
Tamam yattı yattı aşağı yattı, sorun yok.
Allah Allah.
Dur dur dur. Kaçıyorum kaçıyorum.
Bas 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 bas.
Basıyorum.
Harun ayağa
Bir sen birine mi çarptık, ben göremiyorum.
Yok yok bas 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 bas.
<laughs>
Ananı sikeyim, bas bas.
Sine de bu yakışmadı yani. Bak şimdi memur benim başımda bekliyor değil mi şu an? <clears throat> Memuru ben bir kamuya uçurayım da görsün meyvesininkini. Sen kimsin beni tutuklayacaksın ya? Kimsin abi? Dur bekle ben bir doğayım hemen. F3'ü açayım bir. Siktir git hadi orospu çocuğu sen. Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Aman okudum bebes. <laughs> Ha dur dur dur. Herkesi bir yollayayım kamuya. Memur bey.
Evet.
Daha deminki arkadaşınız nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ebenin amına gitti. Ebenin amına gitti. Bir şey diyeceğim beyler. Daha demin kim vuruldu?
Severek gidiyoruz, hadi görüşürüz.
Ha? Hadi görüşürüz kankam.
Kim ne?
Nasıl vurduk sizi? Nasıl vurduk?
Süper vurdun kankam sen de. Ellerine sağlık. Sen de yat aşağı.
Aha. Kolsuzu
Abi ne kolsuz amına koyayım. Adamı kamuya yolluyordum ya. Neyse ben bir quizsel çıkıyorum. Allah'a emanetsin.
Hadi Allah'a emanet ol.
Evet.
Korkak.